Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicileri. Kimya ve elektriğin son videosu, konu anlatımının son videosu. Elektroliz, korozyon ve kaplamacılığa hoş geldiniz. Önceki konulara bağlıdır. Önceki konuları bilmeniz gerekir, önceki bölümleri. Nedir elektroliz? Elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştüren elektrokimyasal hücreye elektrolitik hücre veya elektroliz hücresi denir. Elektrolitik hücrede gerçekleşen olaya ise elektroliz denir. Elektroliz kendiliğinden gerçekleşmeyen bir tepkimeyi elektrik enerjisi zoruyla gerçekleştiririz. İki tip elektroliz sistemimiz var arkadaşlar. Birincisi pil sisteminin aynısı. Yani anot var, katot var, dış devre var vesaire. Dış devrede voltmetreyi söküp devreye ters bir üreteç bağlıyoruz. Bu üretecin akımı en az pilin akımı kadar olacak. Bu durumda bu üreteç devredeki elektronun göç yönünü değiştirdiği için anotla katodun yerini değiştiriyor. Olmayan bir tepkimeyi olmaya zorluyor. İşte buna biz pilin şarjı veya elektroliz diyoruz. Yani çinko bakırı bağlamıştık, hatırlayın Daniel pilini. Ne oluyordu? Çinko aktif olduğu için çözünüyordu. Burada artı derişimi artıyordu. Tuz köprüsünün eksilerini çekiyordu. Dış devrede elektronu gönderiyor. Elektronu olan bakır, bakır elektroda yapışıyor. Kütlesi artıyor. Sülfatlar kaldığı için tuz köprüsünün artı iyonlarını buraya çekiyor. Bak sen bu voltmetreyi siler. Devreye ters olarak bak, ters olarak anottan katoda değil katottan anoda elektron gönderecek bir üreteç bağlarsan. Bu üreteç elektronun yönünü değiştirdiği için, elektronu çinkonun bulunduğu kaba gönderdiği için çinkonun çözeltisi elektronu almak ister. Çinkonun çözeltisi elektronu alıp elektroda yapışır, elektrodun kütlesi artar. Tuz köprüsünde eksi iyonlar kaldığı için tuz köprüsündeki eksileri dengelemek maksatlı olarak buraya artı iyonlar gelir. Burada şekil biraz karışmış. Aynı şekilde buradaki bakır elektron verdiği için çözünür. Çözeltiye artı yüklü bakırlar geçer. Çözeltideki artı yüklü bakırlar arttığı için buraya eksi yüklü iyonlar gelir. Yani pildeki her olay tam tersine döner. Buna pilin şarjı veya elektroliz diyoruz. Bu birinci sistemimiz. Bu sistemde pil gibi düşünüp tam tersini işaretleyebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arada galvanik hücre yani pille elektrolitik hücre, elektrolizin farkına bakalım. Galvanik hücre istemlidir, elektrolitik hücre istemsizdir. Galvanik elektrik üretir, elektrolitik elektrik tüketir. Galvanikte aktifliği fazla olan anottur. Elektrolitikte aktifliği az olan anottur. Biraz önce gördük. Hadi bir de standart bir pil sistemi, elektroliz sistemine bakalım. Yani bir sıvı aldın, elektriği ileten iyonik bir sıvı. Buna elektriği verdin, ayrıştıracaksın. Ne oluyor? Hadi bakalım. Bak, temel kimya bilgisi yeterli. Şimdi elektrik hareket eden elektrondu değil mi? Eksiden artıya elektron hareket eder. Şimdi sen eksiden elektronu gönderdin çözeltiye. NaCl sıvısı var.
NaCl sıvısından hangisi bu elektronu alabilir? Bana söyler misin? Örneğin klor alabilir mi? Klorun yükü ne? Eksi değil mi? Zaten almış. O zaman burada elektronu alabilecek bir madde var zaten. Gönderdiğin elektronu sodyum alıp indirgenecek. O zaman bir elektroliz sisteminde elektron alma katotta olurdu ya. Katotta artılar indirgenir, katyonlar indirgenir. E peki elektronu kim verecek? Klor verecek. Sodyum veremez. Sodyum zaten artı, zaten vermiş. O zaman çözeltideki klor element haline gelip elektron verecek. İşte elektrolizdeki ikinci yasa. Elektron veren anot yani. Anotta anyonlar yükseltgenir. Hadi işi biraz karıştıralım. Tuzlu su alalım. Tuzlu su alırsak bu defa gönderdiğimiz elektronla alabilecek iki madde var. Bir sodyum var, bir hidrojen var. Elektron verebilecek de iki madde var. Bir klor var, bir OH var. Peki elektronu gönderdim. Sodyum veya hidrojen hangisi elektron alır? Sodyum daha aktif, daha iyi metal. Daha çok elektron vermek istiyor sodyum. Sodyum elektron almaz, hidrojen olur. O zaman katotta katyonların pasifi. Anotta da hangisinin elektron verme isteği yok çoksa o önce açığa çıkar arkadaşlar. İşte genelliyoruz. Elektrolizde anotta eksiler, katotta artılar. Anotta yine yükseltgenme ki tanımı o zaten, katotta indirgenme. Anotta birden fazla madde varsa elektron verme isteği fazla olan, katotta elektron verme isteği az olan önce açığa çıkar. Ne var? Potasyum, sodyum, hidrojen, klor, OH, I. Bana ne vermiş? Artı eksi olarak vermiş. Önce bir artıları ve eksileri ayırayım. Artılar elektron alacak. O zaman elektron verme isteği az olanı. Eksiler elektron verecek. O zaman elektron verme isteği fazla olanı. Artılar katotta, eksiler anotta. Anotta iyot, katotta hidrojen. Bu kadar kolay. Şimdi ametal ve metalin aktifliğini vermiş. Bak aktifliği. Ametalde aktiflik elektron alma isteğidir. Metalde aktiflik elektron verme isteğidir. Bir elektroliz devresinde metaller yani katyonlar katotta, anyonlar anotta açığa çıkar. Anotta elektron verme isteği fazla olan, bana elektron almayı verdiğine göre anotta iyot açığa çıkacak. Katotta da indirgenme oluyor. İndirgenme isteği fazla olan, bana elektron vermeyi yükseltgenmeyi vermiş. O zaman yükseltgenmesi küçük olan yani nikel açığa çıkar. Katotta indirgenme oluyor. Yükseltgenmesi küçük olan önce açığa çıkıyor. Anotta yükseltgenme oluyor. Yükseltgenmesi büyük olan önce açığa çıkıyor. Unutmayın. Faraday yasaları. Faraday diyor ki herhangi bir elektrik devresinden geçen bir Faradaylık yük devreden geçen 1 mol elektrona eşittir. İşte sana birinci kural. 1 Faraday eşittir 1 mol elektron. Bu bir. İkinci kural, 1 Faraday aynı zamanda 96.485 kulomptur. Biz genelde 96.500 kulomp olarak alıyoruz düz hesap. Yani 96.500 kulomp 1 mol elektron ediyor. Bir devreden geçen elektronu IT ile hesaplıyoruz. O zaman IT'yi 96.500'e veya Q'yu 96.500'e, Q dediğimiz şey kulomp. Kulomp'u 96.500'e bölersek elektronun molünü buluyoruz. Bir elektroliz devresinde anot ve katottan geçen elektronun mol sayısı eşittir, unutmayın. Seri bağlılarda da devreden geçen elektronun mol sayısı kaplarda eşittir. 9,65 akom 100 saniye. Elektronun molü eşittir I çarpı T bölü 96.500. IT bölü 96.500'dü. Şu ikisi şu ikisi gitti. 9,65 bölü 965 0,01 mol elektron geçmiş. Katotta ne kadar titanyum? Oh, çok kolay. Titanyumun toplandığını söylemiş. Değerliğini de ben buradan buldum. Artı 2. Titanyum katotta olduğuna göre elektron alıp element haline geçecek. 0,01 mol elektron geçtiyse elektron molünü bulmuştum. 2'ye 1 olduğu için 0,005 mol titanyum toplanır. 58, 0,5 desek 29, 2, 9, 0,29 gram titanyum toplanır katotta. Nasıl? Oluyor mu biraz? Şöyle bakalım, seri bağlı elektroliz kaplarında geçen elektronun mol sayısı eşit demiştik. Hadi eşit diyelim. Birinde magnezyum geçmiş. Eşittir. Diğerinde de X artı N. Artı N olduğuna göre N elektron alıp element haline geçecek. Ne diyor? 0,3 mol magnezyum toplanmışsa 0,6 elektron geçmiştir. Elektronun mol sayısı eşit olduğu için buradan da 0,6 geçti. 0,2 mol X toplanmış. 0,6 elektron geçtiğinde 0,2 mol X toplanıyorsa 6'ya 2, 3'e 1 oluyor katsayısı. Püf noktamız elektronun mol sayısı. Erimiş demir 3 klorürle kalay 4 klorür tuzlarını elektroliz ediyoruz. 11,2 gram demir toplanmış. Hemen bakalım. Bak demirin yükü kaç? Artı 3. Bak son derece kolay. Demir artı 3 ise 3 elektron alıp demir haline gelecek. Kalayın yükü artı 4 değil mi? Kalay artı 4 ise 4 elektron alıp kalay haline gelecek. Ve geçen elektronun mol sayısı eşit olacak. 11,2 gram 0,2 mol demir geçmiş. O zaman 3 katı 0,6 mol elektron tak 0,6 mol elektron. 4'e 1 olduğu için 0,6'ya 0,15 mol kalay toplanmış. 118 ile çarparsak 0,15 molü 17,7 gram kalay toplanmış arkadaşlar. Başka şu çok güzel bir soru, pH sorusu arkadaşlar. pH soruları sıklıkla yanlış yapılıyor. Bak çok dikkat et. Hemen çiziyorum. K var, Cl var, H var, OH var.
Potasyum hidrojenden daha çok aktif, daha çok yükseltgenmek istiyor 1A. Ama ben elektrolizde artıları indirgiyorum, onlar elektron alıyor. O zaman burada potasyum değil hidrojen çıkar. Burada da klor çıkar. İşin püf noktası burası zaten bak. Giden hidrojen eskiden kendi bağlı olduğu OH'ı serbest hale bırakıyor. Eskiden hani suyun içinde hidrojenle OH birbirini dengeliyordu ya. Şimdi dengeleyemiyor. Hidrojen gidiyor. O zaman kaç mol hidrojen gittiyse çözeltide o kadar OH kalır. Bak kaç hidrojen gittiyse çözeltide o kadar OH kalır. Hadi hemen bakalım. Hidrojenin indirgenme tepkimesi bu. Elektronun molü eşittir IT bölü 96.500. IT tabi pardon, QT değil. I 965 T 200 bölü 96.500 gitti gitti. 2 0 2 0 gitti. 2 mol elektron geçmiş. O zaman 2 mol hidrojen toplanmış. 2 mol hidrojen iyonu gittiyse 2 mol OH da çözeltide serbest, bağımsız hale geçmiştir. OH'ın molünü bulduk 2. Hacmini de vermiş 2. O zaman 1 molar OH var. POH'ımız log 1'den 0, pH'ımız 14 oluyor. Giden hidrojen kalan OH'a eşit. Unutmuyoruz bu sorularda. Faraday'ın ikinci kanununa göre farklı elektrolitlerden geçen eşit elektrik miktarında anot ve katotta meydana gelen kütle değişimi iyonların eşdeğer kütleleriyle doğru orantılıdır. Yeni bir tanım geliyor burada, eşdeğer kütle. Eşdeğer kütle mol kütlesinin tesir değerliğine bölünmesidir arkadaşlar. Örneğin magnezyumun mol kütlesi 24, 2A'da tesir değerliği 2, magnezyum için bir eşdeğer kütle 12 gramdır. Alüminyum 3A'da mol kütlesi 27, alüminyum için 9 gramdır. Püf noktamız şu burada yasanın bize söylediği: seri bağlı kaplarda geçen elektronun, geçen maddenin eşdeğer kütlesi eşit. Şimdi 1 mol madde 1 eşdeğer gram madde topluyor diyor. Hadi kontrol edelim. Magnezyum artı 2 artı 2 elektron eşittir magnezyum değil mi? 1 mol geçerse 1 bölü 2 mol yani 12 gram topluyorsun. Ne dedik? 1 mol 1 eşdeğer gram toplar. Aynı mantık alüminyum artı 3 artı 3 elektron eşittir alüminyum. 1 geçerse 1 bölü 3 yani 9 gram alüminyum toplarız. Bir sistemde seri bağlı kaplarda toplanan maddenin eşdeğer kütlesi birbirine eşittir. Bunu unutmuyoruz. Metal kaplamacılık gayet basit arkadaşlar. Anoda kaplamak istediğin metalin çubuğunu al. Altını da kaplamak istiyorsan altın, gümüş de kaplamak istiyorsan gümüş. Katoda da çatalı, kaşığı, bıçağı, saati takıyorsun. İşin mantığı şu. Şuradan elektron gönderdin değil mi? Bu elektronu çözelttik gümüşleri alıp çubuğa yapışıyor. Yani çatala yapışıyor. Çatalda gümüş kaplanmış oluyor. Giden gümüşleri de anottaki gümüş çözünerek dengeliyor. Anottaki gümüşün görevi bu. Giden gümüşleri dengelemek. Yani anotla çözelti aynı maddeden oluyor. Elektroliz kaplamacılıkta.
Şöyle geçen yıl EBA'ya sorduğum bir soru vardı. EBA denemelerinde çıkmıştı. Diyor ki bir müşterinin saatini altın kaplamak isteyen yukarıdaki düzeneye bağlayan kuyumcu Yunus Bey saati kaplamadan önce 42 gram olarak tartıyor. Saat 42 gram. Güç kaynağını 96,5 amper akımı ayarlayıp devreye güç verdi. Dükkanın sigortası atıyor. Sigorta kutusunu açıp gelinceye kadar gelip kapattığında bunun 53,82 gram geldiğini gözlüyor. 42, 53,82 ne oldu? 11,82 mi oldu? 42'den 53,82'ye 52, 53, 11,82 gram gümüş kaplamış. Yunus Bey'in sigortayı açtıktan sonra gelip düzeneyi kapatması kaç saniye sürmüştür? Şimdi 11,82 gram altın kaplamışız. Altın 197. 11,82'yi 197'ye böldüğümüzde 0,06 mol altın toplandığını görürüz. Şimdi altının değerliği arkadaşlar şurada var bakın eksi 1. Artı 1. O zaman altın 1 elektron alarak toplanıyor. 0,06 mol elektron. Elektronun molü eşittir I nerede? 96,5. 96,5 çarpı T bölü 96.500 oluyor. Şöyle şu iki sıfırı silersek şurası 6 olur. 96,5 ile 965'i silersek şuradan 10 olur. 10 çarpı 6'dan T eşittir 60 saniye sürmüştür Yunus Bey'in gidip kapatıp gelmesi. Burada da bir kaplamacılık yapıyoruz. İnci hocam ne yapıyormuş? Susamaçta kullanıldığı bir kaşığı bakır kaplamak istiyor. Kaplama öncesi 54, kaplama sonrası 70 gram. 54'ten 70'e kaç ediyor? 16 gram bakır toplamış. 16 gram bakır kaplamışsa 64, 16 kaç oluyor? 16 gram 64, 1 bölü 4 mol bakır toplamış. Bakırın değerliği bak burada 2 klor almış, artı 2. Artı 2 elektron eşittir bakır. 1 bölü 4 bakırsa 1 bölü 2 mol elektron geçmiş. Ne yapacağız? Elektronun molü eşittir I çarpı T bölü 96.500 diyoruz. Gitti, gitti. 100 bölü 2'den 50 saniye boyunca kaplama yapmışız. Anlaştık değil mi? Hofmann voltametresi suyu elementlerini ayrıştırmak için kullandığımız voltametre. Suyun elektrolizi Hofmann'la gerçekleşiyor. Saf suyun elektriği azil ettiğinden Hofmann voltametresini kullanmak için suya çok az miktarda sülfürik asit ilave ediyoruz. Suyun elektrolizi sırasında anotta hidrojen, anotta oksijen, anotta yükseltgenme olacak. Malum oksijen eksi olduğu için yükseltgeniyor. Katotta hidrojen toplanır. Net tepkimeye baktığımızda dikkat edin, hidrojenin katsayısı 1, oksijenin 1 bölü 2. Hidrojen oksijenin 2 katı kadar toplanır. Son derece kolay, rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Ne diyor? Katotta 50 hidrojen toplanmışsa anotta da 25 oksijen toplanır. Hidrojen oksijenin dikkat edin 2 katı kadar oluyor suyun elektrolizinde. Gelelim korozyona. Bir maddenin çeşitli etkiler sonucu kimyasal olarak aşınmasına korozyon diyoruz. Her ne kadar seramik, ahşap, plastiklerde bozunsa da korozyonu genellikle metaller için kullanıyoruz. Peki korozyondan korumak için ne yapacağız? Metali boyayabiliriz. Korozyona dayanıklı malzeme kullanabiliriz. Metali kaplayabiliriz veya katodik koruma koyabiliriz. Bir metali korozyondan korumak için metale aktifliği bu metalden daha fazla olan kurban elektrot bağlanır. Buna katodik koruma diyoruz. Katodik korumada kurban elektrot anot işlevi görür. Yani kurban elektrot yükseltgenir, asıl metal indirgenir. Böylece asıl metal paslansa bile kurban elektrot ona elektronu vererek onun paslanmasına engel olur. Yani mantığımız şu. Buraya ne yapıyoruz? Buraya biz kurban elektrot bağlıyoruz. Örneğin metalimiz demir olsun. Demir paslanacak ya. Demir paslanınca Fe artı 2'ye dönüştüğü anda magnezyum daha aktif olduğu için buna elektron verip bunu tekrar geri demir haline gönderiyor. Kendisi yükseltgeniyor. Yani kurban elektrot koruması gereken metalden daima aktiftir. Onun yerine kendi paslanır. Böylece onun paslanmasını engeller. Haberleri takip ettiyseniz arkadaşlar yeni bir gelişme var. Microsoft biliyorsunuz soğutmak için harcadığı elektrikten tasarruf etmek için 2018 yılında boru haline getirdiği bir data merkezini, bir veri toplama merkezini suyun dibine yatmıştı. Böylece suyun soğukluğundan faydalanarak soğutmadan tasarruf edecekti. Uzun vadede bu çok önemli bir kaynak. Çünkü şu anda çok fazla sayıda server kullanıyoruz. Çok fazla sayıda data serverlarımız var ve bunlar çok ciddi elektrik harcıyor soğutmak için. Eğer bunları okyanusa gömersek buradan çok ciddi tasarruf yaparız. İşte Microsoft'un arkadaşlar 2018'de gömmeden önceki fotoğrafı bu server'ın. 2020'de çıkardı Eylül ayında, yani bugün ayın kaçı, 20'si, 5 gün önce çıkardı. 5 gün önce çıkardığında data server'ın hali şu. Bakın aynı etiket, aynı yerden çekilmiş fotoğraf. Görüyor musunuz? Hocam onlar ne? İşte onlar kurban elektrot. Bunlardan data server'ın her yerinde var. Bakın bunlar olmadığı zaman çubuk data center'ın dışı paslanacaktı. Bunlar paslanmayı engellemiş. Ne yapıyorlar? Bunu çıkarıp değişip bir daha gömüyorlar. Veya uzun vadede bunun kullanıldığını düşünelim. Bunların çıkarmalı takmalı yapabiliriz veya su altı ekiplerince de değiştirilebilir bir hale getirebiliriz. Mantığımız bu. Bakın bunlar olmasaydı, bunlar çürümeseydi asıl Microsoft'un ürettiği bu malzeme çürüyecekti. Bu malzemenin çürümesine engel oluyor bu gördüğünüz kurban elektrotlar. Mantığımız bu. Bakın ana gövdeye vidalanıyor. Dışarıya açık bir şekilde ana gövdenin paslanmasını engelliyor bu kurban elektrotlar.
Böyle bir sorumuz var. Diyor ki yer altına gömülen, yine geçen yıl EBA'ya sorduğum bir soru. Yer altına gömülen demir bir boruyu kurban elektrot olarak magnezyum metali ile bağlanmıştır. 5 yıl sonra kontrol edildiğinde sistemde magnezyum metalinin 36 gramının paslandığı gözlenmiştir. Buna göre boruya kurban elektrot bağlanmamış olsaydı kendisi ne kadar paslanacaktı? Magnezyum artı 2 değerlikli biliyorsunuz. Magnezyumun 36 gramı paslanmış. Yani 1,5 molü paslanmış. Demek ki magnezyum 3 mol elektron almış. Eğer magnezyum olmasaydı bunu demir alacaktı. Demirin artı 3 olduğunu varsayın. Yani demir artı 3'e gidip 3 elektron vererek paslanacaktı. Bu da 3 mol demir. Yani 3'e 1'den 3 mol elektron pardon 1 mol demir. 56 gram demir paslanmış olacaktı. Bu kadar arkadaşlar elektrolizde. Umarım faydalı olmuştur. Kimya ve elektrik zor ama mantıklı bir konu. Mantığını oturtursanız kim nereden ne oluyor? Anot daima yükseltgenme olur, katot daima indirgenme olur. Anotta kimi yükseltgenecek, kim indirgenecek, kimin yükseltgenmesi mümkün, kimin indirgenmesi mümkün şeklinde aşama aşama bakarsanız rahat edersiniz. Kendinize iyi bakın. Ne diyoruz? 2020'de AYT kimyayı bitireceğiz. Görüşmek üzere.